Çok eski zamanlarda yemyeşil toprakları ve güzel insanları olan bir ülkede çok yaşlı ama çok bilge bir kral yaşarmış. Bu kral artık ülkeyi yönetecek gücü kendinde bulamıyormuş. Bir gün bütün halkını büyük bir meydanda toplamış ve onlara şöyle seslenmiş. Ey halkım! Artık yaşlandım ve yoruldum. Yerime geçecek, bu ülkeyi adaletle yönetecek birini arıyorum. Ama benim bir şartım var. Benden sonra kral olacak kişi üç önemli sözü yerine getirmelidir. Gündüzleri oruç tutacak, geceleri ibadetle geçirecek ve halkın sorunlarını dinlerken asla öfkelenmeyecek. Bu zor şartlarını duyan kalabalıkta bir sessizlik olmuş. Kimse bu ağır sorumluluğun altına girmeye cesaret edememiş. Tam o sırada kalabalığın arasından genç bir adam öne çıkmış. Bu genç adamın adı Bişir'miş. Bişir, o zamanlar peygamber olan Hazreti Elyesa'nın öğrencisiymiş ve onun gibi iyi kalpli, sabırlı ve sözüne sadık biriymiş. Bişir, kralın karşısına geçmiş ve kendinden emin bir sesle, "Ey kralım, ben bu üç şartı da yerine getireceğime söz veriyorum," demiş. Kral Bişir'in gençliğine bakıp gülümsemiş ve "Ey genç adam, bu çok zor bir görevdir. Emin misin?" diye sormuş. Bişir hiç tereddüt etmeden, "Evet, eminim, Allah'ın izniyle bu sözümü tutacağım," diye cevap vermiş. Kral ertesi gün ve ondan sonraki gün de aynı soruyu sormuş. Her seferinde sadece Bişir öne çıkıp aynı sözü vermiş. Onun bu kararlılığı ve cesareti kralın çok hoşuna gitmiş. Böylece verdiği sözün kefili olduğu için ona Zülkifl adını vermiş. Zülkifl, kefil olan, sözünün eri anlamına geliyormuş. Ve böylece genç Zülkifl ülkenin yeni kralı olmuş. O günden sonra verdiği sözleri bir an bile unutmamış. Gündüzleri oruç tutuyor, geceleri Allah'a dua edip ibadet ediyormuş. Gündüzleri ise halkının dertlerini dinlemek için sarayının kapılarını sonuna kadar açıyormuş. Onun bu güzel ahlakını ve adaletini kıskanan biri varmış. Şeytan. Şeytan Zülkif'i öfkelendirip verdiği sözden caydırmak için bir plan yapmış. Yaşlı ve fakir bir adam kılığına girerek tam Zülkifl'in dinlenme saatinde sarayın kapısına gelmiş. "Kral ile görüşmek istiyorum. Büyük bir haksızlığa uğradım," diye bağırmaya başlamış. Hazreti Zülkifli dinlenme saatinde olmasına rağmen hemen adamın yanına gelmesini istemiş. Yaşlı adam kılığındaki şeytan ona uzun uzun uydurma bir hikaye anlatmaya başlamış. Amacı Zülkifl'in uykusunu kaçırmak ve onu yorgun düşürüp öfkelendirmekmiş. Hazreti Zülkifli büyük bir sabırla onu dinlemiş ve adam gelmemiş.
Öğlen dinlenme saatinde fark olması açık. Şeytan yine aynı kılıkta gelip aynı şeyleri anlatmaya başlamış. Hazreti Zülkifli yine hiç sinirlenmeden büyük bir sabırla onu dinlemiş ve yarın mutlaka gel, sorununu çözeceğim demiş. Üçüncü gün Hazreti Zülkifl adam gelmeyince onu aramak için askerlerini göndermiş ama kimse onu bulamamış. O gün o kadar yorulmuş ki sarayın kapılarını kilitleyip görevlilere sakın kimseyi içeri almayın, biraz dinleneceğim demiş. Ama şeytanın pes etmeye niyeti yokmuş. Kilitli kapılardan bir yolunu bulup sızarak yine yaşlı adam kılığında Hazreti Zülkifl'in odasında belirivermiş. Hazreti Zülkifl onu karşısında görünce şaşırmış ve sana kapıyı kilitlemelerini söylememiş miydim? Nasıl girdin diye sormuş. Şeytan gerçek yüzünü göstererek ben şeytanım. Seni öfkelendirmek için her yolu denedim ama sen ne kadar sabırlıymışsın. Verdiğin sözü hiç bozmadın demiş ve ortadan kaybolmuş. Hazreti Zülkifl'e Allah'ın onu nasıl büyük bir sınavdan geçirdiğini ve koruduğunu anlamış. O, hayatı boyunca verdiği sözleri tutan, ne olursa olsun sabreden ve asla öfkesine yenik düşmeyen bir peygamber ve kral olarak yaşamış. Onun bu güzel sabrı ve sözüne sadakati o günden sonra bütün insanlara örnek olmuş. Allah, Kur'an-ı Kerim'de ondan sabreden ve hayırlı insanlardan biri olarak bahsetmiştir.